Merhabalar arkadaşlar, Tam Oyundan herkese merhaba ve bugün sizlerle GTA 4'ün başka bir bölümüyle beraberiz. Hemen saat tutmayı unuttum. Allah, saat tutalım hemen. Abo, saat tutmayı unuttuk. Hemen şuradan şöyle. Yok yok yok. Ha, başladık, evet. Özür dilerim arkadaşlar bundan dolayı. Şimdi dışarıda güzel bir yağmur var. Bu FPS'yi oldukça düşürüyor zaten. Düştü de düştü FPS. Düştü de düştü. Aynen. Call Roman hadi. Ya yürü git ya. Tamam, geldi görev zaten de. Şuradan bir elimize tek pistolümüzü alalım. İn lan. Neyse. Biz koşar yetişiriz ona. Hadi Niko. Koş Niko. Yok, yetişemedik. Şunu alsak. Bu da Roman'ınkine benziyor ama neyse hadi. O zaman boş ver. Boş ver o zaman. Tamam, aferin. Yoldan çeviririz bir tane. Tut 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 tut. Ah, ah, dur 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 dur. Dön dön. Allah gitti işte. Sen gider misin arkadaşım? Ben niye şimdi bunu aldım ki ya? Yani başka araba yoktu sanki. Roman'ın görevine gideceğiz. Şöyle. Oğlum siz nereye geliyorsunuz ya? Taksiyle geldim bak, değerim değil. Evet, şimdi internet kafeye gitti. Ben bu görevi yaptım. <laughs> Roman'ın arabaya biniyordun ha? Cakal. Bırak ya. Yok. İndirdik. Ben yaptım. Vah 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 vah. Ama ben bu görevi yapmıştım. Bir şeyde izledim, kanalda izledim arkadaşlar. GTA 4 videosunda. Burada yasaklı sitelere girince şey oluyormuş.
Hey there, my name's Niko. My cousin, he told me to come here.
Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already.
Ya tamam, konuşma ya. Modern bilgisayarlara geçelim biz. Arka tarafa. Bakma oğlum bak. Özel şeyler yaptı. Mailimize bakacağız. Web'e gel. Aynen. Facebook yazalım. Facebook. Evet, Facebook. Bu ne ya?
Bu ne ya? Çık çık, tamam tamam, hadi çık. Mailimize bakalım. Evet. Evet, sağ. Tamam. Açtık şimdi e-mail adresini. Hadi görüşürüz. Ay, yanlış yaptık. Selam genç. Genç. Seni öldürürüm ha. Tamam, bir şey yapmayacağım. Şaka yaptım sadece. 2 dakikalık şaka yaptık sende. Heh. Geldi. Little Jacob'a gidelim şimdi de. Videoların like sayısı artmaya başladı arkadaşlar. Bu gerçekten benim yüzümü güldürüyor.
I have set up the email account.
Teşekkürler.
I am now online in Liberty City, Roman.
Nice one, cousin. Did you meet the girl who works there? Nice pair of titties.
Ya sus ya. Karı kız var mı diyor bu da. <laughs> Allah Allah. Uç Niko. Yollar senin hiç durma. Neyse. Çirkinleşmeyelim. Sonra da copyright geliyor zaten. Copyright. Neyse. Sen çok vurmak istedim de hadi. Bağışladım hadi. Evet. Shadow. Evet. Şimdi South Bohan'a git diyor. Hemen gidelim abi. Çok güzel kaydırıyor ya. GTA 4'teki arabalar gerçekten çok fazla kayıyor. Oo, katliam yaparız biz burada. Allah! Çok iyi katliam. Çok iyi katliam yaptık. Uhu! Araba hoplamaya başladı yalnız. Ben bir ineceğim arabadan. Hoplamaya başladı araba. Süspansiyonları iyi herhalde. Uhu! Güm. Yandan çarptık. Yes. Bunu seviyorum. Bir dakika ya. Ben bu görevleri sanki yaptım gibi geliyor ama neyse bakalım.
Reis yapma. Yine mi buradan geçeceğiz ya? Aa, çarptık. Hadi. Hadi. Ben de vereceğim para şimdi değil mi? Versene oğlum. Bug'a girdi oyun. 5 liramız düştü. 5 lira verdik. Ya ben bunu yaptım mı ya? İçime bir kurt düştü şu anda. Neyse gidelim biz. Ya bir daha böyle şeyler yapmayacağım. Paraya kıyacağım, taksiyle gideceğim ya. Hiç umurumda değil yani. Woo! Güm. Yollar yollar. Hep birlikte. Neyse. Hani araba çatır çutur etmeye başladı. <laughs> Bilmiyorum. Yani bu araba hayırlısıyla bizi götürecek mi götürmeyecek mi? Yollar yollar. Ha, bu görevi daha yeni izledim. Biliyorum bu görevi. Uyuşturucu satılıcıları var. Bu bölgede mahalleyi koparıyor yani. Onu takip edeceğiz. Bakın.
That's some good shit. You done cleaned me out.
Bitti. Mal bitti diyor.
Yo, I'm all out of product. Dropping in to pick some up. Be ready.
Malları aldım yani diyor. Ha, girmek vardı da şimdi görev gitmesin. Ya bu beni fark etsin, koşmaya başlıyor zaten. Bence öyle yapalım. Aynen öyle yapalım.
Yo, back off me, bitch.
Ne diyorsun lan sen?
Here we go.
Ne diyorsun oğlum sen? Lan ne dediğinin farkında mısın oğlum? Şşş. Alo.
Yo, be cool, Lieutenant.
Biz Niko'yuz oğlum.
Should've recycled this shit. You're going to need more than that to protect yourself.
Beni durduracak mı lan?
Yo, you wanna be messing with my boys?
Abo bizimki çuvallamaya başladı. Aa çarptı. Ah çarptı gerizekalı. Oğlum geç. Hadi yavrum. Kemik hadi geldik.
You don't wanna fuck with.
Tamam. Küfür edip durma bak. Küfür edip durma.
Wrong place, wrong time.
Yukarı çık. Aha.
Sorry, Dad.
Kadını attı aşağı. Burada birkaç kişi var. Bir erkek bir kız.
You're gonna get punished, son.
Bu işiyor oraya.
Bu dileniyor. Apartmanın 3. katına biri gelecek ya. Sonra burada yine bir erkek bir kız. Yani niye apartmana gelirsiniz ki anlamadım. Aha da yerde silah var. Cephane. Sus lan.
He's coming in. You don't got us killed.
Şimdi Q ile şey yapıyorduk. Ah, indirdik. Diğer tarafa, diğer tarafa hadi. Come on me bitch. Hadi. Haydi. Headshot. Evet, bitti. Dum. Aynen. Bir görevi de burada yaptık. Kolay görevler bunlar. Şimdi gidelim Jacob'ı arayalım.
Tell Badman that I got rid of the
Ha, gerek yok o kadarına. Badman vardı, onu öldürdük dedik. Şimdi sessiz bir öldürüş yapabilirsek şurada bıçak. Bıçak. Ve o, bütün herkes gitmiş ya silah sesini duyunca. Ben olsam ben de kaçarım yani. Fustin abimize gidelim o zaman. Fustin. Fastin, fıstin, fıstin, fıstin. Ona gidelim. Bu tarafta herhalde. Yok, buradan geldik zaten, şu tarafa. Bu taraf ana yol sanki. Of! Neyse.
Niko, my friend Bruce.
Tamam, sus. Oh, adamı. Ha, check your emails diyor. Ne, işin rengi değişti acı. Bizim buradan bir taksi bulmamız lazım ki çevirek. O taksi de nerede acaba? Taksi, taksi. Taksici hanım. Taksi. Taksi, taksi, taksi. Taksi mi o? Yok, taksi değilmiş. Taksi. Taksi bulun. Seni var ya. Şşş. Lan ne yapıyorsun lan? Ha? Ha? Ne yapıyorsun oğlum bana? Ha? Ne yapıyorsun? Ah, taksi!
Ben bineceğim. Hayvan. Eyvallah, şimdi Fıstin abimize gidiyoruz. Fıstin abiye götür beni, Fıstin abiye. 45 dolar kestin var ya senin. Kazıkçı. Al. Ver paramı ya. Allah Allah. O kadar paraya götürülür mü bir insan? Yazık günah ya. Evet, burada bu kavga ediyordu karısıyla falan filan. Şimdi bir şey Island'a gidiyoruz da. Şöyle bir şu şekil. Az önce ben de oraya ateş ettim. Düz kontak hemen. Evet. Güm gitti gitti gitti. Oho. Bayağı sürükledik adamı, iyi. Ya ben şey oluyorum ya. Şimdi başka kanaldan izliyorum. İzlediğim için oynadım sanıyorum. Herhalde o yüzden oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
In 200 yards.
Dur bak. Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Tamam tamam hadi. Tamam, bir şey yok. Bizlik bir şey yok. Ben ateş etmedim. Ya şurasıymış ya. Ben de taksi çevirmeye kalktım. İyi ki çevirmemişim. Tamam, gitti gitti bitti. Hadi hadi hadi. Hadi gitti bitti hadi.
You have arrived.
He, motorcu. Tamam, biz bunu alırız ya şimdi, sorun yok. Neyse, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Ben de. La hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Kırdım mı ilk başta? Tamam, kırmışız. Ya. Arabanın tekerine vurmuş. Şerefsiz. Al işte. Al başına belayı şimdi. Ne taraftan gitti? Aa, bu taraf. Taraftan gitmiş. Biz de şu anda hadi dön dön hadi. Araba hurda oldu, hurda. Önümden geçip gitti gençliğim.
Fastin abimizin görevini yapacağız en iyi şekilde. Ve telefon çaldı. Ve telefon çaldı. İşte bu çok kötü bir şey. Şimdi hemen şunu şöyle susturalım azıcık. Birazdan bakacağım ben o telefona. Gerçi bakmam gerekiyor ama birazdan bakabilirim inşallah. Hayır. Yine tosladık. Bu araba hurda oldu şimdi. Birazdan bizi yolda bırakacak. Ve görevi tamamlayamayacağız. Ben o zaman videoyu kapatıp çok pis saydıracağım. Öyle olacak arkadaşlar. Ben başıma geleceği biliyorum. Çıksana. Ha niye şimdi beni buralara kadar getirdin? Nasıl olsa öleceksin arkadaşım. Niye böyle hareketler yapıyorsun ya? Ha. Buradan değil, diğer taraftan. Şuradan ben onun önünü keserim. Aa, fake'e geldik. Fake attı adam bize. Çok kötü oldu. Fake dead olduk. Araba da patlayacak ya yakında. Sayılı günleri kaldı. Aha gitti.
Hey, let's mess this commie asshole up. He fuck with me, he fuck with all the law.
Oo. Bunlar mı çıktı başımıza? Bunları ne yapacağız? Öldüreceğiz. Bunlar ne ki ya? Ölsene oğlum. Ölsene lan. Kaç saattir insanın. Bari motorunu alalım ya. Öldü değil mi o? Onu da indirdik, tamamdır. Alabiliyor mu? Alamıyor. Tamam. Stop senin yerine. Kaçtı mı lan o? Neredesin lan? Bir de oradan artistik yapıyordun. Gel la. Neredesiniz oğlum? Oha! Hayvan! Şerefsiz. Fastin abinin başka görevi geldi. Hemen şuradan Fastin. Fastin, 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 Fastin.
I've killed the...
I killed the people. Evet, şimdi taksi bulacağız. Ki bizi Fastin abimize götürsün.
Hoba! İşte ben bunları seviyorum abicim. Yalnız kaç dakikamız oldu ona bir baksak çok iyi olacak. Çünkü bakalım hemen kaç dakikamız olmuş. 17 dakikamız olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Bir 15 dakikada oynarız. Yok yok, öyle değil, öyle değil, özür dilerim. Ya aman. Abi ne yaptın ya?
Fleeca is convenient cash and accepted around the world.
Dur arkadakine bineriz.
Fleeca works overseas when you need it most. Fleeca, it's time to start paying.
Dur reis dur. Jacob, one minute.
Wonder why you look
All right, my man, Nick.
Do you have strange feelings towards your mother or sister?
Alright man Miko. Tamam. Call the Jacob diyor. Extra work almak istersen diyor. Abi biz Fastin'e gidelim ilk başta. Fastin abimize. Fastin abi candır.
But how do you find out the
31 lira mı? Oğlum siz ne güne şey yapıyorsunuz ha? Kaçma bak. Kaçarsan daha çok sıkarım. Ya aman. Kaçtı. Vallahi kaçtı. Gitti 31 lira. Kaçtı 31 lira. Neyse. Sağlık olsun, ne yapalım. Track diyor falan diyor filan diyor. Find the track. Şimdi de eski şeye git diyor. Dinlediğin radyoya ya. Oy oy. Tazikli suyun etkileri. Yani o hurda arabadan çıktık bir şekilde. Ah, tam da polis geldi değil mi? Aslında seni şurada sessizce öldürsek kimsenin gıkı çıkmaz ama. Aha vurduk. Aha vurduk. Aha aha gitti. Tamam. Hemen adam gelse zaten. Hemen adam gelse. Ölmem. Yanlış kişiyle. Fake. Hop fake. Fake. Böyle fake'e gelirsin oğlum. Böyle fake'e gelirsin. Şurada da bir polis olması lazım. Aa gitmiş o polis. Bug olmuş gitmiş. Bug olmuş gitmiş. Uf. Siz böyle ezerim ha. Ezerim ha. Çok pis ezerim. Çok kötü ezdim yani gerçi. Ah. Fırladım la. Ohoy. Bayağı okkalı düştük o zaman. Ama benim bir tane orada.
Ana kaçtı mı la? Kaçma. Hey, wait me. Tamam. Az önce de çaldım, niye durmuyor? Evet, hemen oraya götür beni abi. Götür beni getirdiğin yere. İyi tamam, 16. O sende kalsın. Bak diğerlerine bu baba şefkatini göstermem. Aldık şimdi. Bunu nereye götürüyoruz? Fasting. Evet.
Mr. Faustin, I have...
Tamam, garaja götür dedi.
In this space.
Herhalde bu çok kolay bir görev değil. Peşimize adam takacaklar büyük ihtimal. O kadar kolay olsaydı yani direkt garaja götür demezdi.
In 200 turn left.
Devam edelim biz. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Oh.
In 1 mile, turn left.
Benim ne oldu la? Bip bip bir şeyler yanıyor. Patlayacak mı yoksa? Olamaz. Patlayacak beyler. Ya bip bip ötüyor bak, çok kullandım. Hepinize girerim. Sakın düşme. Reis. Yine mi 5 lira aldım? 5 5 zaten gidiyor. Hadi görüşürüz reis. Dümdüz yol al diyor. Yani ne kadar yavaş gidiyorsun. Bip bip de ötüyorsun. Allah'ım ya Rabbim. Sakın bak. Roman.
Niko, it's Roman. We should go and get drunk together.
Hı.
Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of...
Evet, ben şu anda şey kullanıyorum Roman. O yüzden olmaz. Uuu. Pıs. Ben geliyorum. Ben geliyorum, dikkat et bak. Sağ tarafa kıracağım.
In 20 yards, turn right.
Ben geliyorum. Burası Liberty. Buradan <laughs> çıkış yok. Neyse.
Right.
Niye bize ayak işlerini yaptırıyorsun ya? Fastin.
Left.
Fıstım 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 fıstım.
Then immediately left.
Trigger the bomb diyor. Bomba mı var?
New route.
Ha bu patlatacağız. Vallahi patladı. Vallahi patladı. Patlattık. Yani ben de bip bip get out the area. Şimdi beni fark etmeyin siz. Bomba patladı. Bomba patladı. Yes. Bitti. Evet, bitti. Ne kaç dakikamız olmuş? 24 dakikamız olmuş. Şimdi ben bir hemen map'e bakıyorum. Ev bayağı uzak. Hemen bizim şey yapmamız lazım. Kayıt yapmamız lazım.
I blown the place up, but don't pull that shit on me again.
Ama o yüzden de
Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb. I thought you were the ice cold killer.
tamam.
Dressed as gorillas, dancing changes of
Bakalım bakalım buralarda taksi var mı taksi? Aha da var. Vallahi var.
It is truly shocking to see their once
Hayır hayır hayır. Şşş, bak bak bak, bir dakika bir dakika.
at the Niko Museum.
Şimdi her şeyden önce bak, bu benim hakkım. O yüzden sen gideceksin. Güle güle, bay bay.
Get some shot. Maybe you left the gas oven on or fell asleep smoking a cigarette.
Öyle. Beni internet kafeye götürür müsün ya?
Next thing you know, boom! You're homeless and wanted for manslaughter.
İnternet kafe. Heh, internet. İnternet kafeye götür beni. Reis, arkadaş, neyse artık. Bana yine 31 lira giydirdin. Taksici arkadaşım. Aha, öldü vallahi. Ölsene oğlum. Aha, tosladı. Uhu, paralarım. Gelin babanıza. Gel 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 gel, babana gel. Hah, tamam. Elimize bir şey olmasın şimdi. Tamam. İnternet kafeye gidelim. Maillerimize bakalım.
Roman's cousin, it's good to see you again.
Yeah, good to see you.
Benim yerimi mi aldı? Şşş.
It's Niko, by the way.
İn lan oradan. Adamı, ana öldürdük adamı lan. Adamı öldürdük. Check mail diyoruz. Bruce diyor. Yoksa I said woman. Bye bye. Hepsine. Ox.
Evet. Delete bunu. Evet, gidebiliriz. Ya yine yapan şey oluyor. -1. Artık para da mı alıyorsunuz?
Niko, it's Roman. I was talking to Brucie.
Tamam. Ya Brucie görevleri mi başlıyor? Evet. Brucie görevleri başlıyor. Ama biz onları yapamayacağız bu bölüm arkadaşlar. Özür dilerim. Bundan dolayı. Sen kime hareket edeceksin? <gasps> Abo. Ya bir şey. Şimdi safe house'a gidelim mi? Adam karşımıza çıkacak değil mi? Karşıma gelsen oğlum. Evet, polis merkezinin önünde bir evim var. Çok pis suçluyum ama şu şekil. Dur dur. Buradan DR görevine gideriz. Doktor herhalde. Neyse. Hemen oyunumuzu kaydedelim ve bölümümüzü bitirelim. Evet. Ya çabuk ol oğlum. Bir yatmak bu kadar uzun mu sürer ya? Evet arkadaşlar, bu görevi de burada kaydedelim. Ve iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.